Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Türkiye'nin en büyük takımı hangisi? Bunu görmek için dört büyükler arasında ligi simüle edeceğiz. Evet. İlk maçımız 1-1 bitti, Beşiktaş Trabzonspor. Şimdi bir dahaki maç Galatasaray Fenerbahçe. Ne oldu? 3-2 Galatasaray kazandı. Ben de yani bir fanatik Galatasaraylı olarak bu sonuca mutlu oldum. Fenerbahçe Trabzonspor 2-1 Fenerbahçe. Galatasaray Beşiktaş maçı 3-1 Galatasaray. Bu arada mutlu oldum. Bir de şimdi buradaki ilk ikiye girenler arasından bir de şöyle bir şey yapacağım. Kısa bir short paylaşacağım. Burada ilk ikiye girenler arasında bir tane maçı simüle edeceğim. Galatasaray Trabzonspor 1-1 bitti. Beşiktaş Fenerbahçe maçı var şimdi. Beşiktaş Fenerbahçe 3-2 Beşiktaş. Cenk Tosun hat-trick yapmış. Beşiktaş Trabzonspor 2-2 bitti. Ve Galatasaray Fener maçı. Galiba Galatasaray bu maçı yenerse grup birincisi oluyor ama 2-1 kaybettik maalesef. Şimdi son maçlara gelindi galiba. Evet, son maçlarmış. Galatasaray Trabzonspor. Bakalım ne olacak? 2-0 Galatasaray ama Icardi sakatlanmış. Şimdi bir de Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında ikincilik maçı var. Beşiktaş yenerse ikinci oluyor. Ama beraberlik veya Fenerbahçe kazanması durumunda Fenerbahçe ikinci ve Fenerbahçe ikinci. Final Fenerbahçe Galatasaray olacak. O da birazdan gelecek. Bay bay. Arkadaşlar, az önce kapattım da daha devam ediyormuş simüle etmeye. Yine simüle edelim. Fenerbahçe Trabzonspor 2-0 Trabzonspor kazandı. Beşiktaş Galatasaray maçı. Bastım Icardi'nin yokluğunda 2-1. Galiba şimdi Trabzonspor ikinci oldu. Ve ikinci Fenerbahçe. Yo, ne Trabzonspor'u. Fenerbahçe Galatasaray finali.